Oo sen çıkarttın mı ya? Bir daha yaşayın demeyeceğim. Ben size söyleyeyim yani.
Bırak dedim beni ya, sen ne topak topiş bir şeysin. İndir beni bak anne baba.
Ya demeyeceğim, bana ne bana ne bana ne bana ne bana ne çok suyum.
Ya anne baba yardım et. Topak şişko patates şişko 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 patates patates patates.
Oo sensin topak. Onu bak bana bir de topak demeyeceğim. Ben sinirlendim ya. Kes sesini ya, sus lan ya, sus sana. Al babuşum ya, ben sana o demeyeceğim. Sen bana ne bana ne.
Sen ye sen ye.
Al bakayım, al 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 al.
Ya bu sesler de ne böyle? <gasps> Tommy sen ne yapıyorsun burada? Canım ailem, size bir şey söyleyeceğim. Eğer şu anda videomuzu beğenip kanalımıza abone olanlar inşallah zengin olur. Yorum yapanlar da süper kahraman olur. Hiçbir şey yapmayanlar da noob olur, noob. O yüzden videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın.
O Göğe amca onu yukarı çıkardım.
Baba yardım et.
Tamam Zeynep'im. Ya Tomuş kardeşle böyle şeyler yapılır mı ya?
Ya ne yapayım ya? Bana top atlıyor.
Topak işte.
Ben de onu oraya çıkardım ya.
Allah'ım yarabbim ya, ben sizin kavganızdan bıktım artık. Vallahi bıktım, billahi de bıktım ya.
Ya indir indir.
Sizin anneniz nerede bakayım?
Ne de bilmiyorum ben. Ne de o insan orada havuzda yiyordu.
Havuzda yüzüyor işte.
Havuzda mı yüzüyor? Ha, gideyim bakayım bir.
Bana yardıma gelmedi.
Tamam bakalım Zeynep'im, sen dur burada. Tomuş bir daha da karşına şeyler yapma, tamam mı?
Eni çok tümde sanki. Ben ne bana ne?
Topak topak.
Hadi bakayım ikiniz gidin oynayın orada. Gökçe sen ne yapıyorsun bakalım burada havuzda böyle?
Ay yüzüyorum vallahi, son kez yüzeyim artık dedim vallahi. Çok güzel su, gelsene sen de.
Yok ya, ben oraya gelmek istemiyorum. Ben şey diyecektim, ben bir plan yaptım bugüne, biliyor musunuz?
Plan mı? Ne planı yapacaksın ki? Ne oldu?
Hep beraber bugün su parkına gidiyoruz.
Ne? Su parkına mı? Yaşasın! Of ya, çok mutlu oldum.
Aynen öyle, su parkına gidiyoruz bugün.
O ne ama Göğe amca Zeynep gelmiyor ya değil mi ne?
Ya Tombiş ya, Allah'ım yarabbim ya.
Sen gelme topak şişko patates.
Bak çocuklar tamam artık kavga etmeyin. Hadi hadi bakalım. Tombiş siz beni burada bekleyin, tamam mı? Sen eşyaların hazır zaten senin Gökçe. Ben de hemen mayomu giyip geliyorum. Bakın sakın kavga etmeyin.
Tamam tamam, bekliyoruz.
Şöyle gidelim arkadaşlar da mayomu giyip ondan sonra hep beraber su parkına gidelim. Tamamdır bakalım, mayomu da giydim, hazırım.
Göğe amca görmüş olduğun gibi oyuncak demir aldım.
Ben hazırız babacığım.
İyi tamam bakalım. Hadi gelin bakalım şimdi. Otobüs gelecek birazdan. Otobüsü kaçırmadan hemen gidelim.
Aynı öyle. Hadi gelin bakayım ya. Oh Göğe amca ben bana şu parkını bütün kayraklardan kayacağım.
Tamamdır Tombiş'im, kayarsın sen.
Ama hepsinden kayacağım.
Tombiş yani boyuna ve kilona uygun olanları kayacaksın, tamam mısın?
Sen hepsinden kayarsan tamam mı? Su sen içine girdiğinde suyun havuzu dışına boşalıyor. O kadar kilolusun ki.
Ya Göğe amca ya bana bak, beni denge diyorsun ya.
Ya tamam çocuklar, kavga etmeyin artık ama. Aa yeter.
Ya Zeynep çok ayıp ya, Allah'ım yarabbim.
Hadi şuraya oturayım da şöyle otobüsü bekleyelim. Birazdan otobüs gelecek. Kavga etmeyin bakın otobüste de. Yoksa biz otobüs atar, tamam mı Tombiş?
Tamam ya tamam abi sen şu kızına bir şey söyle Göğe amca. Vallahi bak iyice şımarmaya başladı. Benimle pis pis konuşuyor vallahi bak. Ben abisiyim yani, bana dalga geçiyor.
Zeynep sen de dalga geçme kardeşinle. Bak yeter ama. Evet sonunda su parkına geldik.
Dondurmacı, dondurmacı.
Göğe amca Göğe amca dondurma. Ben dondurma istiyorum, dondurma.
Tamam çocuklar, hadi gelin bakalım. Herkese dondurma bakın birer top, tamam mı?
Ya tamam tamam, hadi dondurma.
Yoksa hasta olursunuz.
Göğe amca ben iki top istiyorum ya. Hadi lütfen iki Tamam.
Oha 5 top ne Zeynep? Zaten 5 top senin boyunda ya. Allah'ım yarabbim.
Ulan sen neyini yiyeceksin zaten ya? Sen bir dur bakalım, ilk önce ben varayım.
Sana ne, sen yersin. Sana 30 top verelim.
Ya tamam kavga etmeyin, durun durun, çık şuradan.
Sen 30 topu anca doyarsın.
Tomiş ne yapıyorsun?
Tamam, özür dilerim Göğe amca ya.
Çık, yapma bir de öyle hareketler. Merhaba dondurmacı abi. Dondurmanın tanesi ne kadar?
Dondurmanın tanesi 3 lira, 3 lira dondurma, dondurma, bir dondurma, bir dondurma bedava.
Aa, kampanya varmış. Tamamdır bakalım. Ben herkese birer tane sade dondurma istiyorum. Birer top, tamam mı?
Tamamdır abi, hemen hazırlıyorum.
Alın bakalım çocuklar, dondurmanız hazır. Gel bakalım Tomiş'im, bu senin.
Oo, teşekkür ederim Göğe amca. Bir tane alalım ya.
Olmaz Tomiş bak. Sonra boğazlarım acıyor, boğazlarım acıyor diyorsun.
Ya sen bunu verme.
Sonra kilo alırsın.
Bunu sen bence verme Göğe amca.
Kilolu.
Onu bana ver.
Ya tamam Tomiş, çık şu kenara. Al bakalım Zeynep'im, bu senin. Al bakalım Gökçe, bu da senin. Şöyle yiyin bakalım şunu.
Teşekkürler Gürol.
Çok güzelmiş vallahi ya, dondurma eline sağlık abi. Bunu sen neyden yapıyorsun?
Hakiki gerçek inek sütünden yapıyorum.
Vallahi efsane olmuş ya. Çok güzel. Neyse bakalım. Hadi gelin bakalım. Dondurmamızı yerken su kaydıraklarına gidelim, tamam mı?
Göğe amca şöyle ileride bir tane çok büyük bir tane su kaydığı var.
Tamam tamam, hadi gidelim bakalım.
Bence ona gidelim ya.
İleride su kaydıran var büyük.
He, gel bakalım beni takip et.
İyi tamam bakalım Tomuş, takip ediyorum seni bak. Yanlış bir yere götürme bizi he.
Ya yok oğlum, gel bakayım ne bak şurada ileride ileride gel bakalım. Bak görüyor musun Göğe amca, bak şurada bir su var hem de.
Oo evet, bir sürü su kaydırakları var baksanıza. Bence nereye gidelim biliyor musunuz?
Vay be, çok güzel.
Bak şurada morlu siyahlı bir tane su kaydırağı gördüm. Oraya gidelim mi?
Evet evet, oraya gidelim, hadi koşun koşun koşun.
Tamamdır o zaman, en son gelen ne olsun Tomiş?
Futbol topu olsun ya, zıp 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 futbol topu.
Aynı öyle arkadaşlar, en son gelen futbol topu. Hadi koşuyorum koşuyorum koşuyorum. Tomiş seni geçtim Tomiş.
Anne beni geçemezsin, geçemezsin beni.
Hayır geçtim. Geçtim arkadaşlar, Tomiş geçtim. Hadi bakalım koşuyorum. Koşuyorum koşuyorum. Ah, herkes geride kaldı. <laughs> En hızlısı benim arkadaşlar, görüyorsunuz mu?
Olamaz, hadi hızlı olmam lazım.
Hadi bakalım şöyle koşalım. Koşalım hadi şöyle hop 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 hop. Hadi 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 hadi. İşte bu. İlk önce ben geldim. Ben geldim.
Oo, ben yedim.
Evet, en son gelen Gökçe ile Zeynep.
Oh, ya ne yapayım, benim kucağımda Zeynep var.
Topiş oldunuz.
Ne yapayım?
<laughs> Topiş topiş.
Futbol topu Zeynep, futbol topu Zeynep.
<laughs> Neyse bakalım. Oo, şu kaydırana baksanız arkadaşlar, ne kadar da büyük be. Neyse bakalım, şu sandıktan alalım şöyle vagonumuzu. İlk önce Gökçe ile Zeynep kayıyor. Geç bakalım şöyle, hadi binin bakalım.
Yaşasın.
Şimdi şöyle binin hadi. Tamamdır, şimdi şöyle düğmeye basıyorum, hazırsanız. 3, 2, 1 ve bastım.
O ne gitti la bunlar.
Uhu, şunlara bakın arkadaşlar, nasıl da gidiyorlar hızlı hızlı. Tombiş, o zaman şimdi sen kayacaksın, tamam mı?
Ya çok güzel Zeynep.
Göğe amca ben korkuyorum ya.
Oo Tombiş, korkuyor musun sen?
Hey anne, çok korkuyorum ben ya, çok korkuyorum, ben gitmeyeyim.
<laughs> Hani korkmuyordun? Daha beni atıp tutuyordun Tomuş. Ben koyarım, ben şunu yaparım, ben bunu diyordum.
Yani Göğe amca erkek olduğum için yani erkekliğime bir şey sürdürmemek için öyle yap dedim ya.
Öyle bir şey yok Tomuş. Hadi bakalım. İlkini sen koyuyorsun. Sözünü tutacaksın, tamam mı? Kendimi de alalım bakalım şöyle. Hadi gel bakalım, şunu şöyle koyuyorum şuraya. Hadi bin Tomuş.
Oğlum ya tamam, iyi bindim hadi bakalım.
Hadi Tomuş, basıyorum o zaman. 3, 2 ve 1.
Uy, gidiyorum, gidiyorum. Hu hi.
<laughs> Arkadaşlar gördünüz nasıl da gitti. Hadi bakalım şimdi ben de arkadaşlar sıra şöyle binelim ve düğmeyi basalım. Uhu, Geronimo gidiyoruz. Vay canına, ne kadar da eğlenceli, şuna baksanıza arkadaşlar. Uhu, oh, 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 aman Allah'ım. Ama birazcık yani korkunçmuş. Aa, çok korkuyorum, çok korkuyorum. Ama bir yandan da çok eğlenceli vallahi arkadaşlar. Tamamdır, şuradan şöyle geçiyoruz. Hop şuradan şöyle, hop buradan da böyle. O ne zaman bitecek ya, bu çok korkuyorum ben. Hayır, hayır.
Geliyor, yaşasın.
Oh be, vallahi çok korktum Tombiş.
<laughs> Nasıl Göğe amca, ne eğlendin bakalım?
Evet eğlendim de bayağı bir korkunçtu ya. Bu çok uzun bir kaydırakmış arkadaşlar, gördünüz mü? Bayağı büyükmüş. Neyse bakalım şimdi nereye gidelim?
Göğe amca ben bir can kurtaranım artık, can kurtaran.
Ya senden olsa olsa can kurtaran falan olmaz.
Tombiş ne can kurtaranı ya?
Senden topiş olur, topuk olur.
Niye sensin ya top, en son sen yedin futbol topu.
Aynen aynen, sensin futbol topu.
<laughs> Tombiş sen nesin şu anda?
Ben bir can kurtaranım Göğe amca.
Ya bine bakayım bir.
Bir dakika, nasıl çıkıyorduk oraya? Şuradan şöyle, şöyle. Hadi bakalım ini. İşte bu. Ben bir can kurtaranım. Eğer yardımımıza ihtiyacınız varsa Tombiş hemen yardımımıza gelecek.
<chuckles> Tombişim benim ya.
Tombiş can kurtaran.
<laughs> Tombiş sen bu göbekle kimi kurtaracaksın?
Ben işte batmam Göğe amca. Şiş koymuyor beni. Aşağı doğru batmam.
Allah Allah, öyle mi yaparsın? Arkadaşlar sizce Tombiş'ten can kurtaran olur mu?
Evet, su balonu gibi üste çıkar.
Yorumlara yazın bakalım bir. Hadi gelin bakalım bir. En son bir de şu kaydıraktan kayalım. Sonra da bir yemek yemeye gidelim vallahi ya, benim bayağı bir karnım acıktı.
Vallahi ben de çok acıktım.
Göğe amca ne şöyle ya var ya, çok acıktım. Hamburger var mı burada?
Ben de acıktım.
Ya Tombiş her gün hamburger hamburger, bıkmadım artık şu hamburgerden ya.
İyi tamam be. Of ben pizza yiyeceğim bugün.
Aa evet ya, ben de pizza yerim ya. Gökçe siz ne yiyeceksiniz Allah?
Aa, ben de yerim. Aynen pizzayı yerim.
Evet ya, ben de pizza yerim. Hadi gelin bakalım şimdi. O zaman en son buraya da çıkan basketbol topu olsun.
Evet, pizza, pizza, pizza. Ya sonradan söylediniz bunu.
Ben yedim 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 yedim. <laughs>
Ya bana ne, bana ne Zeynep. Senle annen ikiniz siz basketbol topu oldunuz.
Evet, sonradan söylediniz.
Aynen öyle. Zıp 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 zıplıyor ne? Zıp zıp zıpla bakayım ne? Zıpla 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 zıpla.
<laughs> Aynen öyle. Zıpla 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 zıpla.
Zıpla, sen zıpla. Allah'ım yarabbim ya.
Neyse bakalım. Oo, şu kaydıraklara bakın arkadaşlar. Burada turuncu kaydırak var. Mavi kaydırak var. Mor kaydırak var. Lacivert kaydırak var. Arkadaşlar yorumlara yazın bakalım. Sizce hangi kaydıraktan kayalım? Mor kaydıraktan mı? Lacivert mi? Turuncu mu? Mavi mi? Yorumlara yazın.
Göğe amca ben en son burayı kıymıştım ya.
Aa evet arkadaşlar, mavi kaydıraktan kayamayız. Çünkü en son Tombiş burayı mahvetti.
Ne yapayım ya? Yani popişim sığmadı ben de yani o yüzden kıydı yani bu yaşı.
Aynen öyle Tombiş. Her yere zaten hiçbir zaman şu senin popişin sığmıyor.
Ha, Tombiş ya.
Neyse bakalım şöyle yorumlarda herkes ne demiş.
<chuckles>
Herkes pembe renk demiş.
O niye pembe yek? O niye bu birazcık başı korkunç görünüyor ama ne ya?
Vallahi Tombiş bu sefer ilk önce sen kayıyorsun. İkinci ben, en son Gökçe Zeynep.
İyi tamam bakalım. İlk önce ben kayıyorum.
Hadi bakalım arkadaşlar, ilk önce bu sefer Tombiş kayacak. Şöyle Tombiş'e koyuyorum. Hadi bin bakalım Tombiş'im.
Aa benim.
O zaman hızlı sen basıyorsun düğmeye.
Baş baş bakalım.
Dikkat göbeğime.
Tamam basıyoruz bakalım şöyle ve bastık. Görüşürüz Tombiş.
O niye gidiyorum ben, gidiyorum Göğe amca. Gidiyorum.
Arkadaşlar bakın bakın şimdi. Tombiş birazdan buradan çıkacak. Tombiş iyi misin bakalım?
İyiyim iyiyim.
Bakın bakın gidiyorsunuz mu? Gidiyor arkadaşlar.
<laughs> Nasıl da gidiyor?
Neyse bakın. O zaman şimdi ikinci ben kayıyorum Gökçe, tamam mı? Hadi bakalım şöyle.
Tamamdır, dikkat et bakalım.
Hatta ikinci ben kaymayayım. Siz kayın ya. Ben birazcık korktum yani, tamam mı?
İyi tamam, hadi kalk. Bas düğmeye gidelim.
Tamam hadi bakalım, bastım, görüşürüz.
Huhu, yaşasın.
Arkadaşlar Gökçeler de gitti. Şimdi sıra bende. Ben de şöyle koyalım şöyle vagonu. Bakalım nerede onlar, gidiyorlar mı? Çarpışmayalım onlarla. Aa evet gidiyorlar, görüyorsunuz mu? <laughs> Hadi bakalım şimdi biz gideceğiz şöyle.
Huhu.
Binelim bakalım şöyle. Düğmeyi basalım ve ben de gidiyorum. Woohoo! Geronimo! Oh, hayır!
Yaşasın.
Arkadaşlar midem bulandı ya. Ah bayağı bir kafam karıştı. Oh, woohoo! Burası bayağı eğlenceliymiş ama. Hadi bakalım. Hop buradan şöyle gideceğiz. Sonra şuradan da şöyle. Hop şöyle bakalım. Hey millet ben geldim.
Yaşasın.
Hoppala. Hop ben geldim. <laughs>
Çok eğlenceli. Amca ya. Nasıl çok eğlenceli değil mi? Bir kez daha, bir kez daha.
Olmaz Tomuş, benim karnım acıktı vallahi. Hepimizin karnı acıktı.
Ben de acıktım babacığım. Ama bir kez daha kayalım lütfen.
Ya Tomuş akşama kadar buradayız. Gidelim azıcık bir yemek yiyelim. Ondan sonra gideriz yine kayarız.
Ya aman be, tamam be.
Neyse bakalım canım alem. O zaman biz yavaştan artık videomuzun sonuna gelelim. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bugün hep beraber su parkına geldik ve su parkında kaydık. Ve tam da şu anda arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ekranda iki tane video çıktı. Solda çıkan ve sağda çıkan videoya tıklayın. Hadi bakalım canım alem, tıklayın o videolara. Solda çıkan ve sağda çıkan videoya tıklayın. Bakın iki tane video çıktı arkadaşlar. O videoları tıklarsanız eğer inşallah dilekleriniz, dualarınız gerçek olur. Amin. Hadi bakın tıklayın. Solda efsane video var ve sağda video var. Bak hala tıklamadınız, çok büyük kaybediyorsunuz. Tıklayın onlara. Hepinizi öpüyorum. Görüşürüz ve bay bay.